Amatör Hobici kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evdeki lezzetler kuşağımızdan evde künefe yapımını anlatacağım size arkadaşlar. Bunun için malzemelerden öncelikle yaş kadayıf, tereyağı, kolot peyniri veya e, dil peyniri olabilir. Dil peyniri ile de güzel oluyor. E, bu malzemeleri kullanarak e, tatlımızın asıl kısmını yapacağız ve burada da şerbetimizi daha önceden hazırladık. bire bir oranında şerbetimiz hazır. Fazla koyulaşmamış olacak şerbetimiz, normal tatlılardan farkı. Ee, künefemizi öncelikle yağımızı bir miktar e, ısıtarak, fazla ısıtmadan tabi yakmadan eriteceğiz. Daha sonra e, çiğ kadayıfımızla harmanlayacağız yağı iyice. Daha sonra da iki katman oluşturarak araya kolot peynirini serip e, ocakta pişireceğiz, kızartacağız iki tarafını da. Daha sonra da sıcak künefeye e, hafif soğumuş şerbetimizi vererek son bulacak arkadaşlar. Şimdi birinci adımımız kadayıflara e, <coughs> ısıttığımız tereyağlarını eklemek olacak. Evet arkadaşlar, kadayıfları görmüş olduğunuz gibi donmuş kadayıftı benim. Daha önceden alıp da dondurucuda sakladığım kadayıflar. Böyle ince ince pul pul kıydım arkadaşlar. Şimdi eritmiş olduğum tereyağını görmüş olduğunuz gibi içine dökeceğim ve bunu iyice karıştırarak bu tereyağının her yere eşit bir şekilde dağılmasını sağlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde bütün tereyağını yediriyoruz. Tereyağını bu şekilde tamamen yedirdikten sonra buradaki <coughs> kadayıfımızı iki eşit parçaya bölüyoruz göz kararı. Bunun bir kısmını alt e, tavanın altına, bir kısmını da üst kısmına sereceğiz ve orta kısmına da buradaki peynirimizden ekleyip kızartmaya başlayacağız. E, alt kısma sermeden önce tavanızı yağlamanızda yarar var. Ama ben bu yağımı bu tavamda erittiğim için e, şimdilik tekrar yağlamama gerek yok. Şimdi bu tepsime alt tarafına, tavamın alt kısmına buradaki kadayıfların bir kısmını seriyorum.
Tavamın alt kısmını kaplayacak şekilde e, elimdeki kadayıfın bir bölümünü yerleştirdim. Şimdi dilim dilim yapmış olduğum kolot peynirlerini şöyle kenardan yaklaşık yarım santim, bir santim boşluk kalacak şekilde dizerek peynir serme işimize geçiyoruz. Tavamın orta kısmına peynir serme işlemimi gerçekleştirdikten sonra elimde kalan e, kadayıfımın diğer kısmını da, <coughs> diğer kısmını da e, tavamın üstüne, peynirlerin üstünü örtecek şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Künefemin üst kısmındaki kadayıfı da ayarladıktan sonra şimdi kısık ateşte çevire çevire pişirme aşamasına geldik arkadaşlar. Ee, alt tarafı kızarana kadar ateşte ısıtmaya devam edeceğiz. Eğer kırmızılığın daha iyi olmasını istiyorsanız alt kısmına tereyağı ile birlikte biraz, çok az miktarda pekmez sürerseniz daha kırmızı bir renk alır. Ama ben fazla kırmızı renge takıntılı değilim. Onun için sürmedim. Şimdi kızartma işlemine başlıyoruz. Künefemizi bu şekilde kısık ateşte arkadaşlar ocağın üstünde her yeri eşit olması için bu şekilde çevire çevire kızartmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, künefemizin bir tarafını kızarttık. Görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızardı. Ee, pekmez sürmememize rağmen güzel bir şekilde kızardı. Şimdi diğer tarafını da kızartıp şerbetini vereceğiz. Evet arkadaşlar, künefemizin iki tarafını da eşit bir şekilde kızarttıktan sonra şimdi şerbet verme aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şerbetimizi de verdik. Şimdi beş dakika bekleyerek künefemizin şerbetini çekmesini sağlayacağız ve sıcak sıcak servis yapacağız. Herkese afiyet olsun. Herkese güzel amatör hobici, hobiler diliyorum.